Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Ada Masalı dizisinden çok harika kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ada Masalı dizisinden muhteşem kareler gelmeye devam ediyor ve Ada Masalı dizisinin ikinci bölüm tüyolarını ve fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izlerseniz e, ikinci bölümden ve Ada Masalı dizisinden ve başrollerini oynayan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un kim olduğunu, nereli olduğunu ve kaç yaşında olduğunu öğrenebilirsiniz. Kanalımda bulunmaktadır videosu. Sizler de takip edip abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın.